Hoş bulduk. Senin kadar olmuş.
Kağıtlar ağaçtan yapılıyor değil mi? Bunu hepimiz biliyoruz artık. Biz ne kadar kağıdı geri dönüşüme gönderirsek ağaçlarımız kesilmemiş olur, ormanlarımız azalmamış olur. Yani aslında kullanım ömrünleri belediyelerin kumbaralarına bunlar aynı yağı. İki defa olmuş oluruz arkadaşlar.
Oksijen olmazsa nasıl yaşarsınız?
Sizlerle niye buluştuk? Bugün Dünya Çevre Günü. Bugün yine bizim böyle kutladığımız bir takım günlerden bir tanesi gibi gözüküyor ama aslına bakarsanız en önemli günlerden bir tanesi. Bakın ilçemizin birçok yerinde, ilçemiz derken yaşadığımız bu çevremiz diyeyim. Bu çevremizin birçok yerinde bunun gibi farklı farklı kutular var. O farklı kutulara gitmemiz lazım ki bize daha güzel bir gelecek kalsın. Daha temiz bir coğrafya kalsın. Bunun için bakın her şeyi ayrıştırarak atmak zorundayız ki çevremizi koruyalım, balıklarımızı koruyalım, bütün dünyamızı koruyalım ve burada en büyük sorumluluk bizde ama siz de bizim gibi büyükler eğer sorumluluklarını yerine getirmezse ne yapacağız? Uyaracağız. Diyeceğiz ki olmaz. Bunların hepsini ayrı ayrı atacağız diyeceğiz. Kıyafetlerimiz eskidiğinde ne yapıyoruz?
Atıyor.
Atmayacağız. Onun içinde kumbaralar koyduk. Kumbara deyince aklımıza para biriktirdiğimiz o küçük kumbaralar gelmesin. Büyük büyük kumbaralar koyduk onun içinde. O kumbaranın içerisine biz kıyafetlerimizi attığımızda o kıyafetler oradan alınıyor. Tekrar iplik haline getiriliyor ya da tekstil olarak tekrar kullanılıyor. Bak mühendisimiz anlatırken dedi ki attığımız plastikler geri dönüşüyor ve oturduğunuz koltuklar, sandalyeler geri dönüşüm, yani çöpe atılmış, çöpten tekrar geri gelmiş, biz üstüne oturuyoruz. Bak ne kadar güzel değil mi?
Evet.
O yüzden biz sizleri çok seviyoruz ve sorumluluğumuz sizin daha güzel, daha temiz bir çevrede yaşamanızı sağlamak. Birlikte el ele vereceğiz ve bu dünyamızı çok daha temiz bir hale getireceğiz. Anlaştık mı çocuklar? Tebrik ediyorum sizi. Çok sağ olun. Şimdi bu tişörtü acı... Hadi gel al bakalım.
Evet, sana özel Burada sanatçılar mı toplanmış? Evimizden attığımız bayat mı? Bu tohumlardan ne çıkacak?
Çekiyorum efendim. Buradayız çocuklar.